ELAZIĞ'DA sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil park halindeki araçlara çarptı. Kazada 2 kişi yaralandı. Yaşanan bir başka kazada ise bir kişi ağır yaralandı. Kaza Merkez Malatya Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre NT idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu park halinde bulunan otomobillere çarptı. Kazada 2 kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Öte yandan Elazığ'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil önce demir bariyerlere, ardından refüjde bulunan ağaca çarptı. Kazada sürücü ağır yaralandı. Kaza Merkez Yunus Emre Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MED idaresindeki otomobil Hamdi Başaran Caddesi'nde belediye ekiplerinin çalışmalarını görmeyerek önce demir bariyerlere, ardından refüjde bulunan ağaca çarparak durdu. Kazada sürücü ağır yaralandı. Olayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaşanan kazalarla ilgili inceleme başlatıldı.